Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle köprü yapacağız. Farklı şeyler de yapacağız. Hadi başlayalım. İlk önce tekerlekli bir şey. Bir bakayım ne? Bu bir oyun. Bilmen gerek. Oyunu bilmen gerek. Bilemezsen kaybedersin. Bu ne sence? Bu bir jip arabası. Kaybettin. Peki ya şimdi bey? Bir jete benzeyebilir aslında. Jet olabilir mi sence? Olabilir bari. Jet gibi yaptım bak. Sence olabilir değil mi? Bak bu bir jetti. Bilemedin, yine kaybettin. Tamam. Bu sefer bey. Benzeyebilir aslında. Bak robot gibi elleri var. Bilecek misin acaba bu sefer? Hadi bir de görelim. Bu bir başka bir şey. Şimdi ayak için bundan kullanmak gerek. Tamam. Bunu da yerleştirdiğimizde, bunu da yerleştirdiğimizde ve bu şöyle yerleştirdiğimizde ve bunu da yerleştirdiğimizde bak bu bir su fışkırtıcısı robot. Aman tam yapamamışım gibi. Heh, şimdi oldu. Ama ya tabii, ama o yatarak duruyor. Tamam. Şimdi suya bir. Şimdi sence ne yapıyorum? Bina olabilir mi, bina gibi bir şey? Bak destek ayakları var. Bak böyle ayakları var.
Koyon. Koyon ya ayakları mı tutar? Bu büyük büyük şeyi tak. Ta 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 binamız hazır. Bak bu ayakta duyabiliyor. Ay dur şuradan çıktı da. Benim binam çok güzel olacak. Ya ama bunun neresi kıyık? Kıyık oydan bir tane daha var mı anne? Bir tane daha buradan. Ama onun gibi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Böyle mi? O kıyık değil ki. Değiştirdim onu. O başkasından yapıldı. Maalesef bir tanesi de maviden yapılacak. Dur bir dakika. Suya destek ayaklarında buraya onu tutay koyun. Ama bundan daha fazla vardı. Of, koyun yer kaybolmuş işte. Ama onun yerine bunu yerden koyabilirim. Koyundan bu yer daha iyi oldu gibi. Bu yer daha iyi oldu değil mi? Bu yer daha iyi oldu değil mi? Olmuyor. Bir türlü olmuyor. Ama yine de üç ayak durabiliyor. Şu taktığımızda benim binamda azıyor. Dur. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Bakın bunu iyi yaptım. Jip Yılmaz tutayak ve bir tane jet. Annem, babam ve Arya'nın binası, robot ve benim binam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.